Evet, kebabımız pişti. Biraz da dinlendirdim. Çok güzel pişmiş. Evet arkadaşlar. Kebabımız 2 kişilikti. Siz daha fazla yapmak isterseniz sebzelerin etini fazla koyabilirsiniz. Şimdi kebabımızın yapılışına geçelim arkadaşlar. Evet, kebabımın hazırlığına başlayalım kebabımızın. 300 gram kuşbaşı etimiz var. 5 diş sarımsak. Bir adet kuru soğan. 2 tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber. Bir adet domates. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez. Baharatlarımız: tuz, karabiber, kekik, pul biber, kimyon, kırmızı biber, tuz, hepsinden birer çay kaşığı. Baharatları siz kendi şeyinize göre hangi baharatı sevip sevmiyorsanız onları ayarlarsınız. Bir yemek kaşığı salça. Salça hem biber salçası hem domates salçası karışık. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Deneyip yorumlara yazarsanız sevinirim. Evet. Kebabımız kavanozda pişecek arkadaşlar. Yeter bu kadar. Yeterli karıştırdık.
Evet, kavanozumuza dolduralım. Evet, kavanozlarımızın ağızlarını böyle silelim. Kapaklarını kapatalım. Evet. Böyle küçük küçük de bir havalı yeri açalım. Evet. Böyle bir borcamımıza alalım. Arkadaşlar tereyağımızı unutmuştuk. Tekrar açtım kavanozların ağzını. Böyle biraz da tereyağı ilave edersek çok lezzetli olur. Evet. Şimdi borcamımıza da böyle bir su bardağı kadar su koyuyoruz arkadaşlar. Bunu 180 derecede 50 dakika pişireceğiz. Eğer su azalırsa tekrardan su ilave edebiliriz.